Çınar bugün oyun parkına geldi. Çınar'la Poyraz oyun parkında.
Oraya gideyim ben.
Evet, git hadi sür bakalım.
Oraya gideyim ben.
Aa Çınar bak burada renkli balonlar ne güzel bak.
Oraya gideyim hemen.
Aa!
Ana oraya gideyim.
Evet sür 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 git çevir çevir çevir. Aferin çevir. Kornaya bas bakayım nasıl basıyorsun.
Neden?
Kornaya bas bakayım nasıl basıyorsun. Aa! Burası basket yeri. Burası da Poyraz'ın. Poyraz da uçağa binmiş. Poyraz. Sen uçağa mı bindin? Aa! Poyraz. Bakalım seninkisinde ne varmış? Çevir çevir. Aa, Poyraz bak burada balıklar varmış. Balıklar varmış burada. Şimdi buna bin bakalım. Şimdi de buna bin. Aa, Poyraz şimdi de buna bindi. Bakalım, aa, burada bir tane de otobüs varmış. Sarı renkte otobüs. Buna Çınar, siz beraber binecek misiniz buna? Burası da balon yeri. Aa, kocamanmış. Ada. El salla Ada. Eğleniyor musun? Aferin sana. Bak ne güzel dönüyor Ada. Burası da havuz parkı. Ne oldu? Ne oldu? Poyraz, döndür bakayım. İnecek misin? Hadi in bakalım o zaman. İnecek mi? Bak bunun içinde neler varmış Poyraz. Aa bak. Böyle yap dönsünler.
Binmek istiyorum. Ana ona binmek istiyorum ben.
Tamam sen de uçağa bin biraz kardeşim bundan inene kadar.
Uçak nerede? Anne. Anneciğim.
Bak şimdi.
Anne kalk nerede ama? Kalk nerede?
Hadi siz ikiniz beraber otobüse binin, tamam mı? Şimdi de otobüse binin.
Arkaya.
Hadi Poyraz sen de arkaya bin.
Arkaya bin arkaya.
Sen de arkaya bin.
Arkaya bin.
Otur buraya.
Arkaya bin. Arkaya.
Ha, bu çalışmıyormuş Çınar. Hangisine bineceksiniz? Sen Çınar, Poyraz buraya binsin.
Arkaya.
Tamam bak Poyraz buraya binsin, sen de diğerine bin. Tamam mı? Aa ne kadar güzelmiş oyuncak. Ada, adayı çekeyim Ada.
Ada, eğleniyor musun Ada? Aa bak Poyraz uçağa binmiş. Çınar, inecek misin? Ha? Tamam.
Ne isteyeceğim?
Ne? Ne? Eğleniyor musunuz? Evet. <laughs> Çocuklar. Aa ne kadar güzelmiş Çınar. Baksana bu ne, Poyraz uçağa binmiş. Ne?
Öyle
Evet baksana ne kadar güzel. Bir de şunu çevir Çınar. Şunu çevir bak nasıl dönüyor. Rengarenk oluyor bak. Aa! Ne? Ne oldu? Aa!
Çabuk gel.
Çınar çabuk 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 sür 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 sür. Heh. Aa, bu ne? Poyraz bak burada balıklar varmış, balıklar. Gördün mü? Bak biz sarı otobüse binmedik Çınar.
İstemiyorum, uçağı istiyorum.
Tamam mı şimdi? Ama buna bir yandan sonra uçağa bineceğiz, tamam mı? Olur mu? Sırayla. Hadi gel. Gel dışarı, küstün mü sen? Ne? Küstün mü anneye? Bitti Çınar. Alkış. Hadi gidelim şimdi. Çok güzelmiş burası değil mi Çınar? Beğendin mi sen burayı?
Uçağa bineceğim.
Neyi?
Uçak.
Ama anneciğim bak daha bitmemiş bu. O zaman Poyraz'ı bindirelim. Aa! Poyraz beğendin mi? Çevir oğlum çevir.
Anne.
Evet şimdi yer değiştirdiniz değil mi siz Çınar? Sen uçağa bindin. Ne? Ne? Poyraz inecek misin sen? Poyraz. Ne anneciğim? Ne getireyim sana? Aa Poyraz ne yapıyorsun sen burada? Bak burada fareler çıkıyor, küçük küçük fareler. Biraz. Vur bakayım, vur, vur nasıl vuruyorsun? Çınar hadi gel oğlum. Gel.